Aslında sadece işinizi yapıyorsunuz. Ama beni de anlamaya çalışın. Gerçekten Pram'ın annesiyim.
Bakın beni anlamıyorsunuz.
Siz beni anlamıyorsunuz. Size söyledim, ben Pram'ın annesiyim. O zaman şöyle yapın. Pram'ı çağırın. Meher anne, Meher anne diye gelip bana sarılacak.
Üzgünüm hanımefendi, gidin lütfen.
Bayım, neden anlamıyorsunuz? Bunu nasıl yapabilirsiniz?
Özür dilerim, gidin. Gidin dedim.
Durun, yapmayın.
Hayır.
Ne yapıyorsunuz?
Kusura bakmayın, gidin.
Lütfen Pram'ı çağırın. Bayım, lütfen beni dinleyin. Pram'ı çağırın. Beni dinleyin. Şimdi hiçbir şey yememiştir. Tanrım, lütfen. Şu işe bak ya. Zavallı oğlum. Sabahtan beri hiçbir şey yemedi.
Bayım, kimse beni almaya gelmedi mi?
Oğlum, eğer seni almaya biri gelseydi şimdiye kadar evde olurduk. Merak etme, biri seni almaya gelecek.
Tamam.
Babita, sen onunla ilgilen. Ben gidip bir şeyler yiyeceğim. Hı?
Şu çocuk yüzünden kim bilir ne kadar bekleyeceğim. Babu'yla konuşmam gerekiyordu. Şimdi bana kızacak, biliyorum. Evet Babu. Hayır, hala okuldayım. Çocuklardan birinin ailesi gelmedi. Burada kaldım. Lütfen anla Babu. Alo. Alo. Babu, seni duyamıyorum.
Pram havalandırmayı açmak istiyor. Pram çok sıcakladı.
Telefon da kapandı.
Meher anne! Meher anne!
Bayım, lütfen Pram'ı çağırın. Beni görünce tanıyacak.
Hanımefendi, bu dünyada bir sürü sanatçı ve sihirbaz vardır. İnsanların gözlerine bakıp hipnotize ediyorlar.
Eğer sihirbaz olsaydım seni güvercine dönüştürmüştüm. Aptal şey. Tamam. Peki eğer Pram'ı buraya getirmiyorsanız en azından şu yemeği götürür müsünüz lütfen? Bütün gün hiçbir şey yememiştir.
Çok tuhafsınız hanımefendi. Çocuğa bir yabancının getirdiği yemeği nasıl verebiliriz?
Ben yabancı değilim.
Mukeş, Mukeş, Mukeş. Baksana Pram içeride değil.
Hey, ne saçmalıyorsun? Daha yeni Babita ile birlikteydi.
Pram'ım nerede?
Babita'yı da bulamıyorum ki.
Babita da kim?
Bütün sınıflara baktım, bulamadım.
Pram'ıma ne oldu? Nerede o?
Çantası da yerde duruyordu.
Şöyle yapalım. Sen güvenlik kamerası görüntülerine bak. Ben Pram'ın babasını arayacağım.
Tamam.
Bayım lütfen beni dinleyin. Pram! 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 Pram!
Teyzeciğim, biliyorum. Oğlunuzu kaybettiniz. Ama lütfen üzülmeyin. Tanrı her şeyi yoluna koyacak.
Ah!
Meher anne, indir beni buradan. Pram düşecek.
Sadece ben değil, dünyadaki bütün anneler çocuklarının iyiliği için her şeyi yaparlar.
Tanrım lütfen bana yardım et ne olur. Babam hep derdi ki korktuğunda ya da moralin bozulduğunda Tanrı'ya dua edersen her şey yoluna girer.
Tanrım yardım et. Tanrım yardım et.
Bakın orada su şişesi var.
Bana bak. Bütün koridoru kontrol et çabuk.
Tanrım yardım et. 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 Meher anne.
Ah! Ay Tanrım. Ah!
Meher anne. Meher anne. Meher anne.
Hey, bu aynı kadın değil mi? İçeri nasıl girdi? Baksana, hemen müdürü ara.
Pram. Pram oğlum.
İyi akşamlar efendim.
Teşekkürler. Pram nerede?
Pram daha eve gelmedi.
Ne? Teyze, abla, Priti yenge.
Efendim onlar da daha gelmediler.
Telefon arabada kalmış. Acey, hemen arabadan telefonumu getir.
Sarab, telefonun nerede?
Teyze sen...
Ne kadardır seni arıyorum ben?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.